yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi, Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi. C H P, yolsuzluk çamurunda iktidar yürüyüşü olmaz. C H P'nin üç gün sürecek otuz dokuzuncu Olağan Kurultayı "Şimdi İktidar Zamanı" sloganıyla dün başladı. İlk gün yeni parti programı ve tüzük değişiklikleri kabul edildi. Bugün Özgür Özel yeniden genel başkan seçilecek. C H P'nin "Şimdi İktidar Zamanı" sloganı, yolsuzluk soruşturmasının atmosferinde parti yönetimine ve partili seçmene bir teselli sunuyor. Yolsuzlukla boğuşurken iktidara yürümek tam C H P'ye yakışan akıl tutulması. C H P bugün öyle bir perişanlığın, zaaf sarmalının, savrulmanın içindeki iktidar zamanı hiç değil. Nedir C H P'nin içine düştüğü perişanlık? bir. Paranın gücüyle Ekrem İmamoğlu C H P'yi ele geçirip kendine göre yapılandırmaya kalkınca hançer olarak kullandığı Genel Başkan Özgür Özel bir türlü lider olamıyor. Özgür Özel'de bir lider kumaşı olmadığını C H P'liler elbette görüyor. İmamoğlu'nun da hırs ve büyük beklentilerle pusulasını şaşırdığını, siyasi bir lider olmaktan fersah fersah uzak olduğunu da görüyorlar. İmamoğlu'nun liderlik kumaşı yok ama çok parası var. Yolsuzlukla ilgili iddianame kabul edildi. Yargılama safhasında bu para meselesi elbette açıklığa kavuşturulacak. Yani C H P'nin birinci perişanlığı İmamoğlu ile Özgür Özel arasındaki anormal güç paylaşımı. C H P tarihinde bir belediye başkanı ile genel başkan arasında böyle saçma bir iktidar paylaşımı hiç olmadı. iki. Önceki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu nihayet beklenen çıkışı yaptı. C H P yolsuzluk iddialarıyla yol alamaz, derhal arınmalıdır dedi. Özgür Özel yönetimi tek bir yolsuzluk yok derken bu çıkış C H P'li seçmeni afallattı. Aslında Kılıçdaroğlu'nun gördüğünü, söylediğini onlar da görüyor, biliyor. Ancak AK Parti Erdoğan düşmanlığı gerçeğin önünde kalın bir perde. Özgür Özel iki gün yutkunduktan sonra Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Bildi ki masalı tekrarladı. Siyasallaşmış yargının delilsiz iddianamesi kıymetlendirilemez dedi. İddianame kabul edildi. Delilsiz mi değil mi herkes görecek. Şu kadarını söyleyelim, C H P destekçisi medya Kılıçdaroğlu'na çok öfkeli. Sözcü gazetesinin baş yazarı Rahmi Turan, Kılıçdaroğlu A K P yolunda mı başlıklı yazı döşenerek şunları söyledi. Doldurdu videoda İmamoğlu davasındaki gizli tanıklar gibi konuşuyor. Her cümlesiyle adeta A K P iktidarına hizmet ediyor. Bu gelişmelerden sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağı tek şey kaldı. Artık C H P rozetini çıkartıp A K P rozeti takabilir. Cumhurbaşkanı adayıyken Kılıçdaroğlu'na düzdükleri metiyeleri bulup çıkarmaya değmez.
üç. C H P bünyesindeki sarsıntı kurultay sonrasında şiddetlenecek. Özgür Özel iddianame boş, bomboş deyip sayıklaya dursun, parti içinde yolsuzluğa isyan başladı. yirmi altı eski ve yeni milletvekili, otuz iki eski ilçe başkanının ardından yirmi iki eski il başkanı Genel Başkan Özgür Özel'e mektup yazdı. Mektupta İ B B iddianamesinde adı geçen tüm parti üyelerinin yargılama kesinleşinceye kadar parti üyeliklerinin derhal ve istisnasız şekilde askıya alınması gerekmektedir dendikten sonra İmamoğlu'nun partiden üstün tutulamayacağına vurgu yapıldı. dört. C H P'de asıl sancı kurultay sonrasında başlayacak. Kurultayın üçüncü gününde parti meclisi üyeleri seçilecek. Özgür Özel kendince denge kurmaya çalışsa da bu ne İmamoğlu takımını ne de Kılıçdaroğlu taraftarlarını sakinleştirecek. Parti meclisi toplantısında belirlenecek yeni M Y K üyelerinin kimliği ayrıca bir çatışma zemini oluşturacak. Tekrar altını çiziyorum, Özgür Özel liderlik kumaşı olmadığı için bu C H P yükünün altından kalkamaz. C H P'nin taşıdığı bagaj istihap haddini aştı. Yara bere içindeki C H P'nin bir de şimdi iktidar zamanı demesi tam bir züğürt tesellisi. Yolsuzluk çamurunun içinde sakat sakat sağa sola yalpalayarak iktidar yürüyüşü mü olur? Görülmüş şey değil.